Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Soruyu gördünüz. Soru kotanjant yetmiş artı dört tane kosinüs yetmişin ne olduğunu sizlere sormuşum. Evet, bu ifadenin sonucu var ve son derece de güzel bir sonuç çıkacak. Adım adım yapacağım. Dikkatlice izleyin. Çünkü her bir adımda çok güzel şeyler öğreneceğimizi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, öncelikle sevgili kotanjant yetmişi nasıl yazabiliriz biz? Kosinüs yetmiş bölü sinüs yetmiş diyerek yazabiliriz. Artı bizim elimizde bir de neyimiz var? dört kosinüs yetmişimiz var. Payda eşitleyecek olursak paydamız ne? Sinüs yetmiş olduğu için sinüs yetmiş ile genişletiyorum. Kosinüs yetmiş artı dört tane sinüs yetmiş çarpı kosinüs yetmiş bölü ne oldu arkadaşlar? Sinüs yetmiş oldu. Şimdi burada bir açılımı bilmemiz gerekiyor. Sinüs iki x kardeşimiz neydi arkadaşlar? iki tane sinüs x kosinüs x yarım açı kuralı. Ve bu kuralı bir adım ilerletirsem sinüs x ve kosinüs x'in çarpımı, yani aynı açının sinüsü ile kosinüsünün çarpımı bir bölü iki tane neydi arkadaşlar? Sinüs iki x'ti. Bu durumda ben sinüs yetmiş ile kosinüs yetmiş çarpımının yerine ne yazabilirim arkadaşlar? bir bölü iki tane sinüs yüz kırk yazabilirim. Peki yazalım bu bulduğumuz şeyi arkadaşlar. Şu eşittir diyerek devam edeyim o zaman bizim sorumuza. Kosinüs kırk artı dört tane bir bölü iki sinüs nedir arkadaşlar? yüz kırk bölü sinüs yetmiş diyelim. Devam ediyorum. Burası kosinüs yetmiş artı iki tane sinüs yüz kırk bölü ne oldu arkadaşlar? Sinüs yetmiş oldu. Peki. Buraya kadar olan kısmı arkadaşlar birinci adım olarak kabul edelim. Ve bulduğumuz ifadeyi ne yapalım arkadaşlar? Şu şekilde ne yapalım? Üst tarafa yazalım adım adım. Peki şimdi geliyorum ikinci kısmı arkadaşlar. İkinci kısımda ilk yapacağım şey, şurası zaten kosinüs yetmişti. Artı burayı da iki tane sinüs doksan artı elli diyerek yazmak. Bölü aşağısı nedir? Sinüs yetmiş. Peki bu durumda ifadem ne olacaktır? Kosinüs yetmiş artı iki tane kosinüs elli bölü sinüs yetmiş olacaktır. Devam ediyorum. Kosinüs yetmiş artı şu iki kos elliyi arkadaşlar kos elli artı kos elli diye yazıyorum. Bölü sin yetmiş diye de paydamızı yazdım. Şimdi arkadaşlar burada Bizim eskiden kosinüs yetmiş ile kosinüs elli toplamını direkt verecek olan bir formülümüz vardı, kuralımız vardı. Fakat o formül ve kuralı artık kullanamıyoruz. Çünkü müfredatta yok. Fakat ben kosinüs yetmiş ile kosinüs elliyi toplayıp bir sonuca ulaştırabilir miyim? Elimdeki var olan kurallarla gene ulaştırabilirim. Nasıl? Öncelikle kosinüs yetmiş ile arkadaşlar kosinüs elliyi şu şekilde alt alta yazayım. Kosinüs yetmişi kosinüs altmış artı on olarak yazacak olursam kosinüs açılımı neydi? Birinci açının kosinüsü çarpı ikinci açının kosinüsü eksi ikinci açının sinüsü çarpı ikinci açının sinüsüydü. Dolayısıyla birincisinde değeri bulmuş oldum. İkincisine geldim. İkincisindeki ifadeyi ise altmış eksi on diye yazacak olursam farkın kuralı neydi? Gene kosinüs altmış, birinci açının kosinüsü, ikinci açının kosinüsü. Fakat bu seferki işaretim neydi? Artıydı. Sinüs altmış çarpı sinüs on diye yazacak olursam bakın ne oldu? Kosinüs e, yetmiş ile kosinüs ellinin toplamı arkadaşlar iki tane kosinüs altmış çarpı kosinüs on oldu. Peki bu da nedir arkadaşlar? Kosinüs altmış bir bölü iki olduğu için kosinüs on, yani direkt olarak kosinüs on oldu. O zaman yazalım yerine arkadaşlar bu ifadeyi de. Yukarısı kosinüs on artı kosinüs elli bölü aşağıdaki arkadaşımız sinüs yetmiş oldu. Şimdi bu sefer de kosinüs on'la ne yapmak zorundayım? Kosinüs elliyi toplamak zorundayım. Aynı şeyi burada da uygulayacağım arkadaşlar. Bakın bu sefer nasıl ifade edeceğime dikkat edin. Kosinüs elli, kosinüs otuz artı yirmi diye yazacak olursam, aynı şekilde kosinüs onu da kosinüs otuz eksi yirmi diye yazacak olursam, kosinüs otuz artı yirmi ne demek? Kosinüs otuz çarpı kosinüs yirmi eksi sinüs otuz çarpı sinüs yirmi. Aşağıdaki ifadem ise kosinüs otuz çarpı kosinüs yirmi artı sinüs otuz çarpı sinüs yirmi olacaktır. Ve ben gene bunları toplayacak olursam arkadaşlar, bu sefer kosinüs elli artı kosinüs on değerinin ne olduğunu görürüm. İki tane kosinüs otuz çarpı kosinüs yirmi olduğunu görebilirim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ben bu ifadeyi de yerine yazacak olursam bu sefer elde edeceğim ifade ne olacak arkadaşlar? İki tane kosinüs otuz çarpı kosinüs yirmi bölü sinüs ne olacaktır arkadaşlar? yetmiş olacaktır. Şimdi bu yazdığımız yere kadar olan kısmı bir kez daha ne yapıyorum? Üste yazıyorum arkadaşlar. Yazınca bakalım ne oldu?
Bizim geldiğimiz en son nokta iki kos otuz çarpı kos yirmi bölü sin yetmiş oldu. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım bundan sonra kalan işlemimiz çok mu? Hayır. Ama bir görelim. Kosinüs otuz nedir arkadaşlar? Kök üç bölü iki. Ben kosinüs yirminin yerine bu sefer onu doksan dereceye tamamlayan sinüs yetmiş yazacak olursam aşağıdaki kardeşimiz de sinüs yetmiş. Sinüs yetmişler sadeleşti. Elde kalan sonuç nedir arkadaşlar? Kök üçtür. Demek ki aradığımız sonuç neymiş arkadaşlar? Kök üç. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, keyifle kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.